Antrenör Temel Reis'in intikamı. Ünlü antrenör Temel Reis karısını yani Fadime'yi hayvanat bahçesinde gezdiriyormuş. Orangutan kafesin önünde oyalanırken hayvan hayli zayıf olan kadını yani Fadime'yi yani Temel'in karısını yakalayarak kafesin içine almış. Kadın yani Fadime başlamış bağırmaya. Lütfen kurtar beni. Antrenör Temel Reis oralı olmaz. Yetiş, bu hayvan gömleğimi paramparça etti. Donumu da paramparça etti. Çabuk yetiş Temel. Bu hayvan beni şey yapıyor. Antrenör olan Temel o zaman taşı gediğine koymuş. Ha şimdi ona da söyle bakalım. Başım ağrıyor, yorgunum, canım istemiyor de.